Meyve piyano uygulamamızın C Sharp kodlarını ve arayüzünü anlatmaya başlayalım. Ee, ilk önce arayüzden başlarsak, arayüzümüz şurada görüldüğü üzere üç tane picture box'ımız var. Bu picture box'ın şu ortadaki e, GIF, buraya ben bir GIF ekledim. Buraya picture box'lara ekleme yaparken stretch image diyerek bunları ortalamaya sağlıyoruz ve choose image diyerek buradan istediğimizi import edebiliyoruz. GIF'imizin görünümü şu şekilde. Bu yanlarda da normal iki tane resim ekledim. Ee, şu an bir tane büyük bir başlık label birimiz var. Burada meyve piyano yazıyor. Haberleşme portunu seçin adında bir tane label yaptık ve bağlantı yok label'ımız var. üç tane label kullandım ve dört tane radyo butonumuz var. Bu radyo butonla C Sharp'ın hangi COM'dan haberleşeceğini tanımlıyoruz. E, COM dört dediğimle ben haberleştim. Her bilgisayarda farklı olacağı için buraya farklı farklı COM bir, COM iki, COM üç, COM dört koyduk. E, bunu bunu combo box'la veya işte text box'la da alabilirdim. Ben radyo butonla almayı tercih ettim. Burada bağlantı yok label'ı var. Bu bağlantı yok şu an kırmızı. Piyanoya başla dediğimde ve bağlantı sağlandığında bunun rengi yeşil olacak ve yeşil olarak bağlantı var yazacak buradaki label'da. Media Player ekledim. Bu Media Player şurada Toolbox'ta herkeste çıkmayabilir. Media Player eklemek için Choose Item diyorum ve buradan Com Component'ten buradaki şeyleri seçebilirim. Burada Media Player'i tik haline getirdiğimde Toolbox'a Media Player eklenmiş olur. Media Player'i buraya eklediğimde de kullanabilir hale geleceğim. Ee, şimdi kodlarımıza geçelim. Seri porttan haberleştirmem için bir tane kütüphanem var. O kütüphaneyi eklemem lazım. Using System I O nokta ports kütüphanesi var. Bu kütüphaneyi eklemezsem aşağıda yazacağım serialport veya ona benzer kelimeleri C Sharp anlamayacaktır. Ee, gel, e, aşağıya geldiğimizde değişkenlerimizi oluşturduk. String A ve e, string okunan bir. Bu değişkenleri string olarak ifade ettim. Çünkü Arduino'dan da string değerler gönderdim. Arduino kodlarını da anlatacağım. E, A değerim burada com bir, com iki, com üç, com dört bunu atayacağım. Okunan bir değerimde Arduino'dan okuyacağım verileri yazacağım değişken. E, şurada form bir yüklendiğinde kontrol nokta bilmem ne bilmem neyi false yaptım. Bunu yapmamın sebebi ben yaptığımda değişik ve kimsenin de karşısına çıkmayan bir hata verdi. Bu hatayı internetten araştırdığımda bunu yaptığımda giderileceğini buldum. Yani hata var ama false haline getirdiğimde hata falan kalmıyor. Or- orayı görmüyor. E, bunu eklerseniz hatanız sizinle kalkar.
Aşağı geldiğimde data reserved oluşturdum. Bu data reserved'ın kullanımına internetten bakabilirsiniz. Serial port, bu serial port bu kütüphanenin bir elemanı. Serial port, serial port bir, serial port sender, sender oluşturduk. Serial port bir read existing, yani serial port'tan okunan değeri okunan bir olarak atadım. Okuduğum değeri read existing olarak yaptım. Ben bunu read line olarak yapıyordum. Read line'da sıkıntı yaşıyordum. Neden sıkıntı yaşıyordum? Gelen veri direkt A olarak gelmiyordu da şu şekilde geliyordu. Tab olarak geliyordu. N olarak geliyordu. Onun için sadece A olarak gelmesini istediğim için read existing yaptım. Bu benim yaptığım hatayı siz de yapmayın. Bunu okunan bire atadık. Okunan bire atadıktan sonra bunları koşulladık. Eğer okuduğumuz değer, yani Arduino'nun gönderdiği değer A ise bu şekilde media player'ımızı başlatıyoruz. Media player'ın hani nereden veri çekeceğini de nokta U R L parametresiyle belli ediyoruz ve tırnak içine yazıyoruz. Bu tırnak içine yazacağımız şeyler önemli. Onları da göstereyim hemen. Burada notalarıma, yani media player'ın çalmasını istediğim notaların içine e, giriyorum. Sağ tıklayıp özellikler diyerek içine giriyorum. Ve burada bunun konumu, adresi var. Bu konumdaki tek ters slash'ları değiştirmem gerekiyor. Yoksa bunu Arduino, pardon C Sharp e, tab işte ters slash tab ters slash n olarak görebilir. Onun için bunları gördüğünde Arduino ondan sonra n ve t'nin veya başka parametrelerin gelmesini bekliyor. Onun için bunları iki tane koyuyoruz ki sağlıklı olsun diye. Ee, burada notalara kadar yazdıktan sonra yine iki tane ters slash koyup notanın adını, yani dosyanın adını notalar bir ve nokta uzantısını yazıyorum. Bu şekilde U R L'den Media Player e, veri çalabiliyor. Ondan sonra geldiğimde buton butona tıklandığında benim butona tıklandığında S P open, bu S P dediğim serial port. Serial portla haberleşmem başlıyor ve serial portun ismi A oluyor. Bu A dediğim şey de ben burada görüldüğü üzere A'yı com bire tıklandığında, şurada com bire tıklandığında com bir, com ikiye tıklandığında com iki, com üçe tıklandığında com üç, com dörde tıklandığında com dört değerini almasını sağlıyorum. Burada com dörde tıkladığımda buradaki A port name'i com dört olmuş oluyor ve baud rate, yani e, yanılmıyorsam dakikadaki bit sayısı dokuz bin altı yüz olmuş oluyor. Bu baud rate Arduino ile aynı olmazsa, Arduino'nun baud rate'i dokuz bin altı yüz olarak ayarlanmazsa haberleşme başlanmaz. E, haberleşme burada başlasın diyorum. S P open parantez açıp kapatıyorum. Ondan sonra eğer haberleşme başladıysa şuradaki label üçü Burada görüldüğü gibi bağlantı kuruldu yap diyorum ve rengi de fore color'ı da yeşil olsun diyorum. Eğer bağlantı başlamazsa message box'ta bana bağlantı kurulamadı mesajını ver diyorum. E, bu şekilde kodlarımız şöyle başlatabiliriz. Bu şekilde şu an Arduino'yu bağlamadığım için haberleştirmeyeceğim. Hata verir zaten. Bu kadar.